Merhaba, ben gayrimenkul danışmanı Fadıl Özrençer. Bugün sosyal medyada gezinirken önemli bir konuda yanlış bilgilendirme olduğunu fark ettim ve bu konuya açıklık getirmek istedim. Bilindiği üzere Cuma günü bazı kanunlarda önemli değişiklikler yapıldı. Bu değişikliklerden bir tanesi de 492 sayılı Harçlar Kanunu'na bağlı tarifelerde yer alan maktu harç tutarlarının yeniden belirlenmesine dair karar. Burada maktu kelimesinin altını çizmek istiyorum ve açıklamak istiyorum. Maktu kesin olarak belirlenmiş olan anlamına geliyor. Tapu harçlarımızda kesin olarak belirlenmiş olan değer döner sermaye bedelidir. Döner, diğer adıyla döner sermaye harcı. Yani tapu harcının kendisinde %2 alıcıdan, %2 satıcıdan alınan, toplamda %4 olan tapu harcında bir artış söz konusu olmamış, döner sermaye bedelinde, döner sermaye harcında %50'lik bir artış söz konusu olmuştur. Bu konuya açıklık getirmek istedim. İyi günler diler, saygılar sunarım.